Üç günü yalnız geçirdim.
Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor oynuyoruz.
<laughs> İşte e, başka misafirler de vardı.
İkinci bölümde kaldık. Gördüğünüz gibi hep birlikte buradayız. Başladık. Ee, gördüğünüz gibi biraz
Ne?
böh var. Böh böh böh.
Yani e, evet biraz şey oldu.
Şöyle. Böyle böyle.
O, o vatandaş
Böyle arkadaşlar. Şimdi biz buradaydık değil mi? Hello Neighbor bizi kafese tıkadı.
ha,
Kafese dediğin çitlere tıkadı.
dedim senle görüşmeyeceğim.
Ve Wilson da şimdi orada birden gördü. Ama Wilson da Wilson kafana bir şey atacağım derken sen geldin.
Dedim, yemin ederim. Ama dedi ben giyinirim.
Aa, Wilson çok yakın. Wilson al sana.
Ya ama ya dedi iki tane ekmek alırız giderim dedi.
Kaç kaç Wilson. Wilson ne yapıyorsun onlarla? Wilson'dan kaçmak için onlara bir şey bulmamız gerek. Vay, Wilson çok yakın. Kaç kaç. Wilson çok yakın. Tipine bak arkadaş. Kaç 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 kaç. Ah, böh yaptı. Wilson'ları hep verin. Ve şimdi bizim buradan çıkıp gitmemiz gerek. Wilson yerlerde uyu. Ya oradan su akması gerek.
Şaşırdım dedim niye böyle bir şey yaptın? Ya dedim ben hani bazı şeyleri dedim şöyle tekrar düşündüm falan.
Ha, orada şey var. Wilson ne pissin.
Kendimi kandırıyorum galiba falan dedim. Olmaz dedim yani bizden olmayacak belli. O yüzden dedim ikimizin hayatını da böyle birbirimize bu şeyi yapmamamız lazım.
Sen ne kadar pissin Wilson. Wilsoncuk çık dışarıyla oynayalım.
Zaten dedim çok etkiledik hayatlarımızı.
Wilson, Wilson çık dışarıya.
Gelecek hayatlarımızı çok etkiledik üç yıldır. Aynen öyle. Heh.
Wilson geliyor.
O yüzden dedim hiç şey yapmayalım böyle tekrar tekrar aynı şeyleri yapmayalım.
Kaçın. Yüzüne dik bakacağım.
Farklı sonuçlar bekleyemeyiz sonuçta dedim yani aynı şeyleri yapıp.
Nereden gelecek bu? Wilson.
Lütfen dedim arama yani. Senden rica ediyorum.
Kafana bak şey atarım. Dikkatli ol.
Ee, çünkü dedim sen aradığın zaman orada bir hassasiyet var dedim. Yani ben o şeysiz kalamıyorum.
Dikkatli ol Wilson, bak uyarayım, çok fena atarım.
Bari dedim sen arama. Yani ben aramıyorum. Sen aradığın zaman karşılıksız da kalamıyorum. Ama sen arama dedim.
Gel lan buraya.
Lütfen. Söz vermiştik ona falan filan.
Wilson'u yere düşürdük. Gördüğünüz gibi Wilson yere düştü.
İletişim yok dedim bundan sonra ne olursa olsun. Tamam dedi. Medeni bir şekilde vedalaştık.
Spiderman Wilson geliyor. Sp- Arkadaşlar Spiderman Wilson.
Geçen gün gene yazdı. Birkaç gün önce.
Spiderman Wilson şimdi bizi buradan elektrik süpürgesiyle çekmeyle meşgul.
Ee, işte bir, bir şey istiyordu benden ay sonuna doğru böyle ufak bir e, borç olayı vardı onun.
Ah Wilson, ne zaman peşimizi bırakacaksın? Ama hala dolmamıştı.
Ee, onu halledeceğim halletmeyeceğim ona göre şey yapacağım dedi, kendimi ayarlayacağım.
Wilson orada, kaçın.
Ben de dedim ki şu an engelliyorum seni. İletişim yok demiştik. Kuralı bozdun. Aynen yardımcı da olamayacağım dedim, kusura bakma.
Dedim geçtim yani. Daha evet, bu, bu hareketin üstüne aramaması lazım hakikaten. Başka? Evet, böyle davranınca daha çok herhalde hoşlanıyor da.
Şu Wilson yakalasın ya.
Ya hırs yapıyorlar. Ama bakalım inşallah aramaz, kafamı karıştırmaz da.
Lan Wilson.
Ben, ben bunları yaptım mesela, eskiden böyle bir şey yapacaktım mı? Kahrolurdum yani. Şu an hiç da mutlu, mutlu bile oluyorum, iyi ki böyle bir şey yaptım diye.
Burada Wilson bizi göremez.
Evet.
Evet, Wilson bizi göremez. Wilsoncuk oradan git.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ya Wilson nereden görüyor?
Usturup, usturup bilmesi lazım insan. Usturup çok önemli.
Ya sınırı var ya. Sınırı var. Aa geliyor.
Aynen öyle. Çok fazla yani. Çok fazla. Deli gibi ama. Kesinlikle katılıyorum. Hayatım mahvoluyor işte. Kanka otuzlara geldin artık o yüzden. Bu, bu yaşlar düşündürtüyor yani. Yoksa ben bir sene öncesine kadar ben böyle şeyleri tövbe düşünmezdim.
İçeride bizim işimiz var Wilson. Daldı. Koş.
Aynen. Kendini adayacak. Kendini adasın ki sen de ona adayasın kendini.
Wilson geliyor. Kaçın.
Heh. Evet. Yani üret, üretken olacak, kafa çalışacak. Öyle sünepe bir şey olmayacak ama kafası böyle gereksiz şeylere, aman şuraya kesin gitmemiz lazım Vericim, fotoğraf çekilmem lazım, Instagram'a koymam lazım.
Ya nerede bu Creeper? Ya Creeper gücü yapıyor ya adam resmen arkadaşlar. Şuradan su akması gerek.
Yok işte.
Şuradan.
Heh. Ha bak şu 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 kafalar var ya işte, bunlardan olmayacak yani.
Şuradan bir tane su akması gerek. Bu adamın çok kamerası var.
Evet. Aynen öyle. Olgun birisi bulmak olması lazım. İnşallah buluruz vericim. En yakın zamanda. Ya bu hafta içi akşam iş çıkışlarından bir gün haber ver bakalım.
Daha köpek balığı gitmemiş ki.
Bir şey yaparsak denk gelelim. Olur. Öpüyorum seni. Kendine çok iyi bak.
Yakalandık, köpek balığı hızla geliyor ya.
Bye.
Acaba köpek balığı mı? Zaten Wilson'u hep de görüyor. Adamı hep görüyor. Zaten bir Mongol.
Oğlum orada ne oluyor ya? Oraya bir şey yapmak istiyorum. Bak bunu şimdi şu tramboline at. Lan gitme. Hmm. Sen burada duracaksın. Burada dur. Burada. Ha Wilsoncuk oradan şimdi siz, sen Wilsoncuk. Buradan üçüncü bölüme geçelim mi? Üçüncü, üçüncü bölümcü üçüncü bölüm şeydir belki. Ha? Gidelim üçüncü bölüme. Bölüm seç. Arkadaşlar üçüncü bölüme gidiyoruz. Üçüncü bölüm. Bölüm üç. Evet, bir tane evdeyiz. Bilmediğimiz bir eve. Bilmediğimiz bir eve geldik. Arkadaşlar. Karşıdaki evimizde Wilson mu var? Sanki Wilson'u görüyorum gibi oldu. Aynen orada galiba Wilson var. Wilson'u televizyon izliyordu ya. Sen kanka şu zili zaten bırak yavaş yavaş. Ya bir bırakamayacaksın. Oğlum ne kadar da küçük evimiz var. Da tuvalete bakın ya. Tuvalet ne yani? Tuvalet yok. Böyle duş mu olur? Gideyim biraz duş. Lan kapı çalıyor. Aa, alabiliyoruz. Aldım mektup. Mektup. No. Adamımız galiba çok şaşırdı. Ne yazıyor diye, saçma sapan şeyler yazıyor diye kafası karıştı. Adam Wilson çocuğu kapı kapatmış diye bardak sesi mi? Öyle geldi bana. Bardak.
Gittik. Gittik ama nereye gittik? Bip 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 bip. John Otwarn Cops. Cops. Aa, bizim evimiz arkadaşlar. Bizim evimiz. Resmen Wilson'un evi. Yıkılmış aga arkadaşlar. Wilson evi yıkılmış. Garajı aç diyor. Burada anahtar var. Orada da anahtar var. Bence garajı açalım bunu alalım. He. İlk önce buraya bakmak istiyorum. Evet, girdim. Burada bir yerde karanlık hayalet var. Neyse geçtim. Korkunçtu ya. Korkunç şey geldi bana. Girdim içeri. Aa, evimize bakın ya. Evimiz çok şey. Küçüklüğüm. Çıktım telefona. Saat çok az numara var lan. bir, iki, sekiz, beş. Bu ne lan? Hayır olamaz. Bu bir rüya olmalı. Yatmam gerek. Çok karanlık hayalet gördüm bir anda. Ay ya. Bakın karanlık hayalet. Yani biraz şey olabilir. Hey. O ne lan? O ne lan? Lan? O ne? Lan Wilson! Kapatma çocuk. Çocuk hayalet. Lan neyi taşıyor? Çocuk. Uh yaptık. Wilson neler karıştırıyorsun? Evine bak, üst kat çıkmış. Oğlum bir üst kat çıkmak ne Wilson? Wilson bu evin hali ne? Düz. Düz bir ev yapmışsın ya. Bu ev ne lan? Bu ne lan?
Bu ne? Akşam oldu. Wilson gene inşa etti bu evi. Al işte Wilson. Budala. Pre torbası ne yapıyorsun? Sen yokken ben içeri giriyorum he. İçeri gideyim mi? Burada ne var? Ben bunun üzerine atlamayı deneyeceğim. Yes ya, bunun üzerine atladım. Böyle bence. Böyle geçtim. Bunların birisi kol olması gerek. Kol. Aa, bu kesinlikle kol. Bir evine geldik ya adamın bildiğin. Oğlum evine ne yapmışsın lan sen? Arkadaşlar bu evine değişik şeyler yapmış. Haberiniz var mı? Burada değişik bir şey var. Yeniden başlat. Sabah olarak uyandık. Şimdi Wilson yakınlardaydı. Mükemmel bir atış. Şimdi Ama ne kadar şey ya. Şu havaya atma kuvvetiyle. Mecrufum ben. Hua. Havaya. Hadi kanka kır hocam. Wilson. Kim oğlum seni var ya. Gördün mü nasıl jet gibi geri gidiyorum bakın. Gördünüz mü? Wilson camını kıramıyorum. Kazım Usta. Wilson şimdi senin camını kıracağım. Oğlum bu Wilson'un evi çok büyük. Ne yapacağız? Wilson'a bir tuzak kurmamız zaman ama ne zaman? Bir sonraki bölümde kuracağız arkadaşlar. Hep birlikte bu videodan bu kadar olsun. Tabii ki de uzun video değildi ama bir sonraki bölümde bildiğiniz gibi Wilson'a tuzak kuracağız. Söz veriyorum. Wilson'a çok tuzaklar kuracağız. Ev büyüdü. Üçüncü bölümde, üçüncü bölümdeydik. Ve bay bay kankalar.